Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Barcelona eğer Messi ile Suarez'i transfer etseydi ne olur?
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Barcelona devre arasında Messi ile e, Messi aslında transfer etmek istedik Lamine Yamal'la da. Oğlum Suarez'i de alalım dedi. O da eski Barcelona'lı. Amaç Messi ile Lamine Yamal'ı yan yana oynatmak ve bakalım e, bu transferle e, Messi ile Barcelona İspanya Ligi'nde ve Avrupa'da kupa kaldırabilecek mi? Bunu görmek istedik. Puan durumuna gidelim hemen oğlum bu arada.
Bence kaldırabilir ya.
Kadroyu bu şekilde düzenledik. Zaten kadro Barcelona'nın klasik kadrosu. Messi orta sahaya on numara koyduk. Suarez'e de Lewandowski çiftli forvet yaptık. Barcelona bu sene çok iyi başladı ligde ve Avrupa'da.
Ama iki maçta tökezledi.
Ama ligde son e, şey yapabilir misin oğlum? Birinci ve ikinci ligi. E, çok iyi gidiyordu ligde.
Ay yıldırım nerede?
Son iki maçta Leganes ve Atletico Madrid yenilerek üçüncülüğe düştü. otuz sekiz puanla. Real Madrid Atletico Madrid bir maç eksik gözüküyor. Bu da aslında onlar bir maçını oynadılar. Atletico Madrid on dokuz, yani bir maçta oynadı ve kırk dört puanla şu an lider. Real Madrid de e, son dokuzuncu maçında sanırım bir puan aldı. O da kırk üç puan. Yani kırk dört kırk üç. Yani Barcelona lider arasında altı puan fark açıldı. Son iki hafta altı puan bırakmasıyla. Şu anki e, gerçek bir puan durumu.
Evet. Şimdi Şampiyons Lig.
Şampiyonlar Ligi'nde ama daha iyi. E, Liverpool altıda altı mükemmel bir performans Liverpool. Bar- Evet, Barcelona'nın yeni hocası Liverpool'un da.
İki teknik direktör hemen işe yaradı.
E, Barcelona'da e, Şampiyonlar Ligi'nde altı maçta beş galibiyet, bir mağlubiyet var.
Arne Slot'la Hansi Flick.
O mağlubiyet de sanırım Monaco'ya almıştı oğlum.
Evet, çok saçma bir mağlubiyet ama.
on beş puanla. Biz şimdi e, Messi'yi transfer ettik. Lamine Yamal'la birlikte oyna, o nasıl oynayacaklar, nasıl bir performans gösterecek. Sene sonuna gidelim oğlum. Ne, neler yapacaklar?
Ee, bir bilgi daha vereyim mi baba?
Ver oğlum, tabii ki ver. Bu arada
Normalde Bayern Münih birkaç yıl önce Barcelona'yı yenmişti.
evet.
Ama teknik direktörü ve santraforu Barcelona'yla Barcelona'ya geçtiğinde bu sefer Barcelona.
Hansi Flick vardı ve Lewandowski vardı. Evet, bu sefer de Bayern, Bayern Münih'i yendiler.
Evet.
Hansi Flick ve Lewandowski ile evet Bayern Münih'teyken şey yap, yendiler.
İki oyuncu değişti, tamam.
Şimdi Barcelona Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. sıfır dört birbirine bayağı bir farklı bir skorla yendi. Bu arada e, Süper Kupa'da iki sıfır yendik.
Dört.
Ve Real Madrid bu Süper Kupa maçını gerçekte ama gerçekte Barcelona aldı beş iki ya.
Aynen, bu oynandı. Normalde biz yendik.
Yani bu böyle olmaması lazım.
beş.
Ve çok güzel maçta Barcelona, özellikle Rafinha çok formdaydı. Lamine Yamal çok iyiydi.
Hatta ben tam tutturdum.
Evet oğlum beş iki bitecek dedi. beş ikide bitti gerçekten. Ama burada simülasyonda Real Madrid'e verdiler kupayı. Neyse, biz lig ve Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne, Şampiyonlar Ligi'nde e, grup aşamasında Benfica'ya rahat bir maçta iki sıfır kazanıyoruz. Ligde Valencia'ya iki sıfır yeniyoruz.
Harbi Benfica maçı çok güzel olur.
Ve gerçekten ligde oğlum yani o son iki maçta altı puan kaybetmesiyle bir anda üçüncü oldu. Yani e, Atletico Madrid lider oldu.
Aynen. La Liga böyle bir lig.
E, Bergamo hangi takımda oğlum? Atalanta, Atalanta'ydı değil mi?
Atalanta.
beş üç yendi.
Atalanta'ya beş atıyoruz.
E, İtalya'dan bir iki takım e, anlaşamadılar mı? İsim hakkı alamadılar herhalde.
Ee, Milan, Inter, Atalanta.
Inter ve Atalanta.
Üç büyük kulüp.
Alaves ligde iki sıfır yendi ve şey Lewandowski miydi oğlum o? Maçın oyuncusu oldu.
Lig, La Liga'da ama Sevilla'da bir yani çok puan kazan kaybetmemesi lazım.
Aslında yani Sevilla çok büyük kulüp.
Messi bu arada nerede oğlum? Messi'nin sesi çıkıyor mu? Yani hiç, o maçın oyuncusu falan.
Bilmiyoruz, maç oyuncusu hiç göstermiyor ki.
Rayo Vallecano'yu göstermedim. üç bir yendi.
Ya hep bu ekranları gösteriyor. Bir de haftanın takımını gösteriyor.
FIFA'nın güzel bir şeyi var arkadaşlar. beş ligde bu arada Palmas'ı bir sıfır yendi.
beş büyük ligde.
beş büyük ligde şey canlı simülasyon yapıyoruz değil mi? Yani canlı bir puan durumu var.
Evet, bir yerden başlıyorsun.
Evet. Kalan haftadan başlatıyoruz. Bu çok güzeldi. Biz şu an Barcelona'yı öyle başlattık.
Keşke Süper Lig'de olsa ya.
İnşallah ileride yaparlar. Sociedad'ı beş bir yeniyor ve son on altıda Feyenoord rahat bir maç olur.
Lewandowski maçın adamı oldu.
Bu Feyenoord maçı oğlum.
iki sıfır.
Çok rahat.
Rafinha maçın adamı.
Rafinha bu sene çok formda.
Adam coşuyor ya.
Coşuyor. Lamine Yamal, Rafinha ve Lewandowski bu sene çok formda arkadaşlar.
Ee, baba. E, Rafinha'nın yerine Nico Williams'ın alınması için Barcelona e, şey yapmıştı.
İkili almamış mı diyorsun?
Para toplamıştı Nico Williams'ın alınması için.
Paraya mı toplandı? <laughs> Son on altıda Feyenoord'u yendi bu arada.
Taraftarlar.
Atletico Madrid intikam alacak mı? Kendi sahasında iki bir kaybetti. Ve bu sefer bir sıfırla güzel bir maç.
bir sıfır.
Güzel bir skor diyelim. Güzel maç demeyelim maçı çünkü biz izlemiyoruz. Simülasyon yapıyoruz.
<laughs> Evet, güzel bir skor.
Arkasından evet sen diyorsun Nicola Williams almaması iyi mi oldu diyorsun?
Evet, çünkü e, Rafinha çok coştu ya.
Rafinha çok formda oldu. Barcelona Girona üç bir yeniyor.
Ronaldinho gibi oynuyor şu an. Ronaldinho gibi oynamıyor mu? Top alıyor, atıyor.
Çok iyi evet. Çok iyi yani. Özellikle Süper Kupa'da Real Madrid beş iki yendikleri maçta ama Real Betis'e puan kaybettiler.
Messi ile Ronaldinho'yu izliyorlar yeniden. Baba.
Evet. Borussia Dortmund çeyrek final. Bunu yenerim.
Yani.
üç bir evet.
Ee, baba. Messi maçın adamı.
Messi maçın oyuncusu oldu evet.
Messi. Yani çok şaşırmamız aslında mantıksız.
Messi
Şaşırmamız mantıksız.
tabii ki şaşırmaz.
<laughs> beş sıfır mı?
Ama Messi Rafinha maçın oyuncusu mu oldu?
Rafinha. Hı hı. E, arkadaşlar şöyle düşünün.
Deplasmanda da o üç bir yendi galiba. Toplamda beş bir eledik.
Yok yok üç iki sıfır iki sıfır.
Dortmund'u iki sıfır mı? Tamam.
İlk maç üç bir bitmişti.
üç bir iki sıfırdan beş bir. Ligde Celtic'u iki bir yeniyoruz. Hansi Flick açık alan yapıyor herhalde.
Arkadaşlar bu arada e, e, şöyle bir şey söyleyeyim. Neydi lan?
Mallorca dört bir. Oğlum bu e, Lewandowski.
Ha, Lewandowski.
Lewandowski değil mi? Bir.
Arkadaşlar düşünün. Şu anki Lewandowski ile geleceğin Ronaldinho, evet.
Lombardini Inter oluyor değil mi oğlum? Ya, ya nasıl oluyor ya? Bu ne ya?
Frattesi. Maçın adamı Frattesi'yle.
Inter elenemez Barcelona ya. Ama Inter de formda ha, Şampiyonlar Ligi'nde.
Maç kaç kaç bitmişti? üç bir mi?
iki bir. Hadi yarı finalde. Aman toplam skor. Yine iki bir kazan, toplam skor dört iki oldu. Yarı finalde elendik ya. Ben şimdi üzüldüm ya. Aa, ondan sonra ligde Real Madrid'e yenildik.
İlk de Real Madrid.
Mbappe de maçın oyuncusu olmuş. Sen önce kupa maçını kazan.
Şu gerçek hatta asla olamaz.
Kupa maçını kaybettik. Bu ne ya? Barcelona İspanya'da şey İspanyol'u bir sıfır yendik.
Messi maçın adamı olduğunda nasıl coşuyorduk?
Villarreal.
iki dakika sürmedi lan.
Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde elendik arkadaşlar.
iki dakika Messi'nin iki dakika Messi'nin prime'ı geçmedi.
Üzücü oldu. Moralim çok... Ne oldu oğlum?
Halbuki Messi bir önceki maçta da o maçın oyuncusuydu.
Ben de tam
Atletico Bilbao iki bir kazandık.
arkadaşlar bari yeni Barcelona olayından bahsedeyim. Şöyle söyleyeyim baba.
Ve sezon bitti değil mi?
Geleceğin geleceğin Ronaldinho'su, geleceğin Messi'si şu anki Lewandowski ile birlikte.
Evet.
Barcelona. Oo, lig şampiyonuyuz.
Öyle mi?
Şampiyonuz.
Oo evet. Bu çok güzel oldu. Bak bu çok...
Ya bir anda enerjim yerine geldi ya.
Aynen aynen. Benim de moralim bozulmuştu. Evet. Messi ve Suarez'le, yani Messi ve Lamine Yamal'la e, Barcelona şampiyon, Real Madrid ikinci, Atletico Madrid üçüncü, çok çekmeli.
Suarez.
Bu sene gerçekten İspanya Ligi çok çekmeli arkadaşlar.
Evet.
E, Barcelona biraz fark açtı altı puanda ama işte Messi'nin gelişiyle şampiyon olabilir İspanya'da.
Bu sene bayağı İspanya Ligi izliyoruz.
Neden olmasın?
Şimdi Şampiyonlar Ligi maçı varmış.
Hemen Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Yarı finalde Inter bizi elemişti.
Bu Real Madrid dominasyon dominasyon canım.
Real Madrid Real Madrid'e kupayı alıyorlar simülasyonda ya. Şampiyonlar Ligi iyiydi. Yani tamam iyi oynuyordu ama neyse olabilir.
Real Madrid alamaz.
Ee, en U E F A'ya gidelim, U E F A'ya.
Şimdi dur bir ben U E F A'ya bakacağım. Yarı finalde takımımızı.
Tottenham Tottenham Manchester, bir dakika oğlum. Tottenham, evet, Tottenham'la Manchester United final oynadı ve Manchester United kazanıyor.
İngiliz finali.
Hemen şeye gidelim oğlum. Ee, Süper Kupa'ya şeye baktık mı?
Kadroda
Süper Kupa'ya Real Madrid mi almıştı ya?
evet, Süper Kupa Real Madrid.
Halbuki gerçekte
Kupa'da İspanya'da Real Madrid.
tamam, bunlara geçelim.
üç kupa almışlar.
Olsun, biz ligi aldık. Lig önemliydi.
Treble yapmışlar ya.
Avrupa'da da yarı final oynadık en azından. Hemen istatistiğe bakalım ve videomuzu bitirelim oğlum. Aldığımız oyuncular neler yapmış biz bunlara bakalım.
Şimdi gidelim gidelim gidelim.
Bizim için Messi, Lamine Yamal ikilisi İspanya Ligi'nde şampiyonluğu neden olmasın?
De Jong iyiymiş. Pedri iyiymiş.
Belki Messi kap- Messi çok iyi oynamış ya bence.
Messi çok iyiymiş. Bir de on sekiz maçta böyle yapmış.
Yani fena değildi.
Orta, e, e, o, ortalamasına bakalım oynadığı maçlarda.
Ve az maç oynamış aslında. Ortamız ooo evet arkadaşlar.
yedi nokta dört or,
Ligde on maçta dört gol bir asist. Şampiyonlar Ligi'nde yedi maçta üç gol dört asist.
to, e, ortası.
Çok güzel oynamış. yedi altmış üç Şampiyonlar Ligi ortalaması var. Ee, Rafinha çok mükemmel zaten formdaydı.
Rafinha'yı deviremez.
yirmi beş gol on asist. Ee, gerçekten de çok iyi. Lamine, Lamine Yamal'ı biraz düşürmüşler ya.
Yamal da iyi.
Lamine Yamal çok iyi ama. Yani şu an bile on asistten fazla sekiz gol on bir asistim ne var?
Aynen öyle bir performans.
Yani ki sezon sonunda çok çok daha iyi oldu. Gerçek bu biraz ya, olmamış.
Suarez
Aa, Suarez kötü olmuş bu oğlum.
e, bal getiremeyen alı. Arı gibi oldu.
Balget. <laughs>
Aynı şey e, Saint-Maximin.
Yani La Liga'da o, o on bir maçta üç gol atmış.
Muhteşem oynuyor ama gol ya da asist yapamıyor.
Ortalaması çok iyi, yirmi altı. U E F A'da oynatmamış U E F A'da. Ve Lewandowski'ye kırk yedi gol dokuz asist.
Tam bal getir.
Lewandowski Suarez'e iyi bir kilo olmamış gibi diyelim. Yani şey yapmış.
Belki baba bu daha çok topu kapıp baksana ortalamasına.
Ama Suarez de yaşlandı oğlum ya.
Belki topu kapıp birine pas at.
Lewandowski'nin ortalaması ne oğlum? Bir aşağı in. Oğlum bu gol ortalaması ya.
Gol ortalaması değil.
Oğlum bu şey ortalaması olamaz ama ya. Gol beklentisi ortalaması mı?
Maç ortalaması. E çünkü yedi nokta iki altı.
Oğlum ama baksana Lewandowski o kadar gol atmış, dört nokta elli olamaz.
Ha öyle diyorsun.
Bu bence gol beklentisi ortalaması olması lazım. Neyse bunu öğreniriz arkadaşlar. Yani bu ben bu ortalamayı çözemedim sağ taraftaki. Çünkü Lewandowski kırk yedi gol atan.
Ben maç ortalaması diyorum.
Ben maç ortalaması neyse bunu soralım öğrenelim oğlum. Ya da bilenler varsa arkadaşlar yorumda yazabilirler. Ama Lewandowski baksana otuz dört gol atmış şeyde La Liga'da.
kırk yedi gol.
UEFA'da da on bir gol, toplamda kırk yedi gol ki gerçekte de bu şekilde gidecek gibi yani.
kırk yedi gol.
Çünkü yirmi üzerinde golü var benim bildiğim kadarıyla. Ee, neyse arkadaşlar bakalım İspanya'da kim şampiyon olacak?
Muhteşem bir santrafor.
Bunu da tahminlerinizi yazabilir. Sen kim diyorsun oğlum İspanya'da gerçekten şampiyon olacak?
Ya söyleme ya.
Oğlum ama bir fark açıldı altı puan ama kapanabilir.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim.
Barcelona iyi oynuyor ya. Ya o bence bir iki maç şanssızlıktı.
E, arkadaşlar dur ben bir fikrimi değiştiriyorum.
Çünkü İspanya Kupası'nda oğlum beş iki Real Madrid yani çok formda bence.
E, dur bir dakika.
Evet.
E, bir şey de olabilir, şöyle de olabilir. Barcelona bütün kupaları alıp sadece Atletico Madrid'de ligi kaçırabilir. Öyle bir şey de olabilir.
Öyle mi olur? Yani tam tersi. UEFA Şampiyonlar Ligi'ni alıp ligde Atletico Madrid'de mi? Atletico Madrid'de olursa sürpriz olur.
Aynen. Diğer kupaları da alıp bir tane daha kupaları da alıp.
Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Bizim Messi ile Lamine Yamal'la en azından ligi aldık. Şampiyonlar Ligi'ne de alamadık. Yarı final oynadık.
İyi de oynadılar.
Güzel, aynen fena değildi. Messi'nin performansı. Messi her zaman iyi oyuncu. Lamine Yamal'la oynarsa izlemek isterim yani.
Dünyanın en iyilerinden, belki de dünyanın en iyisi. Kimine göre, kimine göre Ronaldo.
Tabii zamanında prime zamanında evet. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz ve bay bay.